Beşiktaş'a geçelim.
Demek oluyor.
Beşiktaş'ta hoca meselesini konuşalım.
Evet.
Oradan başlayalım.
Hadi Kartal.
Nedir son durum Kartal abi?
Vallahi son durum şunu söyleyeyim Koray.
Defterleri açıyor şimdi.
Defterleri açıyorum. Bakayım neler yazmışım.
Sayfaları çevir.
Notlarımı yazmışım. Bugün yönetim kurulu toplantısı vardı.
Evet.
Sayın Başkan orada şunu demiş. Kesinlikle yabancı bir hoca alacağız. Bu hocayı da 10-15 gün içinde bitiriyoruz. Acele etmek istemiyoruz. Beşiktaş'ın hem bugününe hem önümüzdeki senelerine hakim olacak, günü kurtarma adına değil, geleceği kurtarma adına bir hoca istiyoruz diye yönetim kuruluna bir bilgi vermiş. Bugünkü toplantıda sıcak, sıcak
Başkan mı?
Serdar Hoca ile devam edilmeyecek yani.
gelişme. Görüntü o. Görüntü o. Şimdi isim yönetime dahi söylememiş, onu söyleyeyim. Sadece başkan yürütüyor bu işi. Yöneticilerle ben konuştum.
Nasyonalitet?
Nasıl?
Şeyi de hangi ülkeden?
Ha, nasyonel he.
Nasyonalitet karıştı.
Ama sen Alman gibi söylüyorsun hocam.
Ya boş ver.
Biz Alman nereden bilelim ya?
Şeyi ne?
Hadi İngilizce.
Nasyonel mi diyor dedim hocam.
He.
Ulus uyruğu nedir uyruğu?
National, national, national desen anlayacağız yani İngilizce az bir Espanyol, Mespanyol biraz bir şey biliriz biz ama yani Almanca dedin, onu çok çakamadım, kusura bakma.
Nasyonalitet dedim ben de, neyse.
Hangi milletten?
Ha işte onu bir türlü bulamadım, onu oraya girdi top.
Vallahi milleti,
<laughs>
vallahi milletini bilemiyorum abi. Hangi, yeter ki gelsin biri de milletini olsun da.
Abi yeter ki gelsin, olur mu ya?
Şu var, şaka bir yana, Kovak'la ciddi olarak ilgilendiler, görüştüler.
Ha.
Maddi anlamda hiçbir sıkıntı yoktu. Fakat son anda Kovak'ın eşi nedense kocasının kafasını karıştırdı, fikrini değiştirdi, buraya geldirtmedi. Şu anki görünen o. Roger Schmidt çok yazılıyor. Bence imkansız. Çok ağır istekleri var.
Schmidt problemlidir.
Bir de ben geleceğini de tahmin
İyidir ama
Nasıl?
etmiyorum.
problemlidir. Schmidt problemlidir biraz.
Ama buraya da biraz problemli hoca lazım. Ben
Ama şimdi
Problem, ay problemden kasıt ne?
sana söyleyeyim. Disiplin.
o tarzda oyuncu açısından değil, bir anlaşılması biraz zor oyuncudur, hocadır.
Sert yani. Buraya sert hoca lazım.
Hala ne açıdan tam hocam bir detaylandırır mısınız?
Yani yöneticilerle fazla nasıl söyleyeyim, istediğiniz gibi olamaz. O harmoniyi yakalamayabilirsiniz yani.
İletişimi zor biri mi?
Zor birisi. Zor birisi şimdi yani. Orada futbolcularla da o sıkıntıları var.
Zaten o şimdi oldu da getirdin Schmidt'i.
Kovac bak mesela enteresan.
Kovaç'ı ben gelse, yani Kovaç ismi olsaydı
Frankfurt'u son dönemlerde Frankfurt yapan kişidir.
ben çok sıcaktım. Yani kendi düşüncem. İyi şeyler yapacağını düşünüyorum Kovaç adına.
Yok mu?
Yani kesin %100 oldu ve yani şu an itibariyle öyle olmuyor gibi de bir şey yok ama çok zor diyorlar.
Abi İstanbul'a gelmek istemeyen aileyi yani ne bileyim ya.
Yani eşinin bir kararı var. Bilmiyorum niye istemiyor. Bir de şey yani Hırvat. Hırvat değil mi Kovaç? Hırvat.
Abi Hırvat da orada tabii büyüdü, etti, orada yetişti uzun dönem.
Yani buraya yakındır yani, bir Balkan kültürü olsun hocam. Almanya'dan da gelse biliyorsun işte burada sıkıntı çekmezsin yani. Bilmiyorum niye kabul etmedi.
İki bir isim varmış yani iki isim varmış. Çok sıkı görüşülen, olmaya yakın. Ama başkan bunları açıklamıyor.
Murat Yakın var mesela.
Murat Yakın keşke gelse.
İsviçre'de Basel dönemlerine ne top oynatıyordu Basel'de.
Bak keşke gelse, ben hemen isterim Murat Yakın gelsin de gelmez.
İsviçre milli takımı.
O da gelmez. Yani o kurulu düzenin İsviçre gibi bir yerden gelip buralara, bu sıkıntılara gelmez. Ha şu da önemli bir bilgi.
Murat Yakın Hüseyin Yücel'e sormuştuk burada. Görüştük ama olgunlaşacak bir noktaya gelinmedi dedi.
Olmadı dedi değil mi? Tabii tabii. Yok gelmez. Ben de sordum, soruşturdum. Yok dediler. Şöyle bir bilgi var. Bugün yönetimde konuşulan, görüşülen bütün teknik adamlar, yani top dediğimiz teknik adamlar aynen şunu demişler yöneticilere ve işte aracılara. Ya Beşiktaş'ta, tamam Beşiktaş büyük kulüp, Türkiye'nin büyük kulüplerinden biri. Doğrudur, hiçbir sıkıntı yok. Paramız verilen, bize sunduğunuz maaşlar da güzel ama ya demişler inanamadığımız bir şey var diye sormuşlar. O aracı da demiş ki neye inanamıyor, neye inanamıyorsun? Ya bu takım 5-6 hoca değiştirdi demişler bir sene içerisinde.
Doğru.
Böyle bir şey olabilir mi demişler. Bize ters geliyor. Aynısı bizim başımıza gelirse. Bunu deyince o isim yapmış ünlü hocalar, karşıdakiler de tabii bir şey <laughs> diyememişler. Yani hakikaten doğru. Adam bakıyor. Eskiden olsa tamam. Şimdi teknoloji var. Adam bakıyor telefondan, Beşiktaş çalıştırdı. Hocalar tık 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 çıkıyor. Kimi bir ay çalıştırmış, kimi bir sene çalıştırmış, kimi 15 gün çalıştırmış. Kimi işte Serdar Hoca bir gitmiş bir gelmiş. Yani öyle bir tablo, he?
O zaten orada. O zaten orada, Serdar orada.
Tamam. Öyle bir tablo çıkıyor ki hoca görünce korkuyor adam. Ya korkuyorlar işte, maalesef üzücü bir durum. Onun için diyoruz bu Beşiktaş'ın tarihinde görülmemiş bir şekilde bir hoca sirkülasyonu yaşandı. Eskiden Anadolu kulüplerinde olurdu. Habire hoca gider gelir. Şimdi Beşiktaş yaşıyor. Beşiktaş'ın hocası öyle bir hoca olacak ki gelecek, kalacak. Öyle 6 aymış, bir senemiş falan değil. Zaten Serdal Başkan da öyle düşünüyor. Bilmiyorum son anda bir değişiklik yapmazsa. Ya en az 3 sene, 3,5 sene kalmalı. Ama maalesef ki sabır da yok. Yani öyle bir sabırsızlık var ki ya camiada, taraftarda. Şimdi bakıyorsun taraftarlar artık yeter diyorlar, gelsin hoca diyorlar. Ya kolay işler değil bunlar. Tamam şunu söyleyebilirsiniz. Hani Serdal Başkan planınız vardı. Hani bir B planınız vardı diyebilirsiniz. Olmadı. Bunun nedenleri nedir? Olabilir. Belki yani görüştüğü B planı vardır. Ben olduğuna inanıyorum. İnanmak istiyorum ya da daha doğrusu.
Türk hocalar var mı?
Türk hoca yok. Ama Adamlar da gelmek istemiyor. Şimdi Serdal Adalı ne yapsın? Adamlar bir sürü şey çıkarıyor önlerine. Sorun çıkarıyor.
Evet. Şu Twente meselesini de bir konuşalım bitmeden.
Twente meselesini de şey yapacağım. Yani lafın kısası bu anlamda şunu söyleyebilirim. Serdal Başkan da artık bir karar vermeli. 10 gün sonra bitecek gibi laflar etmiş. Ya olsun ya olmasın, ya çıksın desin ki bize anlayış gösterin. Sezon sonuna kadar Serdar Topraktepe ile devam edelim. Sezon sonunda çok iyi bir hoca getirelim. Artık bu işi bitirsin. Uzadıkça takım da zarar veriyor. Futbolcular da etkileniyor. Şeyle ilgili bir şey var. Son bir haber. Şimdi bu Twente Belediyesi Fenerbahçe maçında yaşanan olaylardan dolayı Beşiktaş taraftarını istemedi. Bu çıktı zaten. UEFA'ya bir başvuruda bulundu. UEFA da bu konuyu değerlendireceğini dile getirmişti. Şimdi Beşiktaş yönetimi de buna karşı bir hamle yaptı. Bu yeni. Şimdi bakıyorum notlarımda. Genel Sekreter, özellikle Genel Sekreter Uğur Fora'nın girişimleriyle ve hukuk departmanı hem UEFA'ya hem Twente Kulübü'ne hem de Twente Belediyesi'ne başvuruda bulunuyor. Biz bu programa göre taraftarlarımız uçak biletleri aldı, otel rezervasyonları yaptı. Bundan vazgeçilirse siz bu şeyi bize yasak koyarsanız çok maddi bir külfet olacak ve bu külfeti sizden alabiliriz. Tazminat davası açabiliriz şeklinde biraz da göz korkutma da bulundular. Bence doğru çünkü bu taraftarın hakkıdır oraya gitmek sonuçta UEFA'nın kararı. UEFA ve Twente Kulübü sıcak bakıyor Beşiktaş taraftarının gelmesine. Şu an itibariyle tek sıkıntı Twente Belediyesi'nin fikri. Büyük ihtimal o da bu fikir değişecektir. Yarın Beşiktaş yönetimi UEFA ile canlı şeyden online bir toplantı yapacak bu konu hakkında. Büyük ihtimal bu sorun çözülecek yapılacak toplantıda.
Yarın mı?
Yarın, evet, yarın Beşiktaş UEFA yetkilileriyle bir toplantı yapıyor. Beşiktaşlı yöneticiler, bilmiyorum kimi yapıyor. Neticede belki şöyle bir istekte bulunabilirmiş <coughs> Twente kulübü. Yani işte kapasite 2000 kişi ise yarı yarıya yapalım. Onun bir pazarlığı olacak. Yani büyük <coughs> ihtimalle Beşiktaş taraftarı Twente'de tribündeki yerini alacak. Beşiktaş yönetiminin bir son dakika baskısı ve başvurusuyla özellikle bu konuda da Uğur Bey, Uğur Fora ilgileniyormuş. Bu yasağın kaldırılması yönünden bayağı bir baskı var Beşiktaş tarafından.